Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Dilancığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evliliğinde mutlu musun?
Bir sorun mu var?
Yok bir sorun. Hocamı geçiriyordum.
Sizi de buraya kadar yorduk.
Ne demek görevi? Hem Dilan söz konusu olunca akan sular durur.
Estağfurullah.
Ha bu arada bu yurt dışı meselesini düşündün değil mi? Hala vaktim var biliyorsun.
Şey, doktor bey, telefonunuzu unutmuşsunuz.
Akıl kalmadı. Çok teşekkür ediyorum.
Yarın görüşüyoruz değil mi?
Tabii tabii. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. İyi geceler.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Dilan. Esra gönderdi. En sevdiğim börek.
Boşnak böreği mi? Ne zamandır canım istiyordu. Çok teşekkür ederim. Buyurun kapıda kaldınız.
Merhaba Baran Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok ilginç. Dilan'ı hiç bu kadar bakımlı görmemiştim. Neye borçluyuz bunu acaba?
Her zamanki hali. Sana öyle gelmiş.
Esra hocam hep kızıyordu size doğum gününü unutuyorsunuz diye.
Yok yok. Bu sefer alarmı kurdum. Yoksa senelerce burnumdan getirir.
Hava soğudu. İçeri geçin artık.
Doğru söylüyorsunuz. Lafa daldık. Zaten ben de gitmek üzereydim.
Olur mu hocam, yemeğe kalacaktınız.
Geç oldu. Başka zaman. İyi günler.
Kip Bey yemeğe doyamayacak Metin Hoca. En sevdiği yemekte diyebilirim.
Gel benimle.
Ne oluyor yine?
Bu hazırlıklar doktor için mi?
Evet. Metin Hoca akşam yemeğe gelecek.
Benim niye haberim yok?
Haber vermem gerektiğini bilmiyordum. Ben aslında...
Yeter. Konuşma.
Ben aslında sana...
Kes! Bundan sonra bana sormadan hareket etmeyeceksin. Anladın mı? Senin adının sanının geçtiği, dahilinin olduğu herhangi bir konuda benim daha önce haberim olacak. Başkasından duymayacağım. Sen söyleyeceksin. Sen bu konakta ipsiz, sapsız, sahipsiz değilsin. Bir aidiyet taşıyorsun. Benim nüfusumdasın. Bana bağlısın.
Karabey soyadını taşıdığın için uyman gereken kurallar var. Anladın mı? Üstündeki güzel. Değiştirme.
Niye öyle dedik şimdi? İyi tamam, böyle inerim yemeğe. Madem böyle beğendi. Hay Allah. Yağ lekesi. Çıkmaz ki şimdi bu. Saklanacak bir yerde de değil. Kapak gibi gözüküyor ortada. Ne yapsam? O da üzerindeki güzel demişti ama. Lekeli işte. Lekeli lekeli çıkamam ki insanların içine. Metin Hoca'ya çok ayıp olur. Mecburen başka bir tane giyeceğim.
Üzerimdeki lekeliymiş. Sonradan fark ettim. Sen odadan gittikten sonra. Ben de bunu giymek zorunda kaldım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Dilancığım. Bunlar sana. Nergis'i çok sevdiğini unutmadım.
Çok zarifsiniz. Ne gerek vardı hocam?
Aşk olsun ne demek. Baran Bey.
Hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş bulduk. Azade Hanımlar yoklar mı? Krizantemler de onun için.
Odasında. Ben hemen çağırayım.
Buyurun biz geçelim. Babaannem gelir şimdi.
Bundan da rahatlıkla yiyebilirsiniz. İçine karabiber koydurtmadım. Alerjiniz olduğunu biliyorum.
Her zaman böyle düşüncelisindir. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Afiyet olsun.
Şahane. Hatırladım bunu. Ailen davet ettiğinde de bu yemeği yemiştik. Hatta sen yapmıştın. Neydi adı?
Kippe.
Ha evet, doğru, kibbe. Yine sen mi yaptın yoksa? Şimdi cevabımı aldım.
Neyin cevabı hocam?
Neden yurt dışına gitmek yerine evlendiğinin cevabını. Aşk. Belli ki aşk ağır basmış.
Aç istersen. Deminden beri çalıyor. Belki kaçan doktorla ilgilidir.
Söyle Kerem.
Ha Dilan. Fırsat bulamadım sormaya. Sana bir şey danışmam lazım. Esra'ya bir kolye sipariş ettim de doğum günü için. Kadın gözüyle de bir fikrini alayım dedim senin.
Tabii ki.
Neyse Kerem, sonra konuşuruz.
Bence muhteşem kolye. Bayıldım.
Konu ne?
Hiç.
Bir şey gösterdi Metin Hoca. Önemli bir şey değil.
Her şey için tekrar çok teşekkürler.
Ne demek hocam, yine bekleriz.
Baran Bey, Azade Hanım'a da tekrar çok teşekkürlerimi iletin lütfen. İyi geceler.
Benden bir şey ister misiniz Baran Bey'im? Yatmadan bir kahve yapayım. İçer misiniz şöyle karşılıklı karı koca?
Yok, biz yatacağız.
Peki, iyi geceler o zaman.
Kader abla bekle.
Söyle kızım.
Ben bu akşam için çok teşekkür ederim. Yemekler, her şey çok güzeldi. Metin hocam da çok beğendi. Tekrardan ellerine sağlık.
Makbule geçtiyse ne mutlu bana.
Geçmez mi? Hele şerbetin çok beğenmiş. Az önce söyledim.
Bu kadar sohbet yeter. Herkes yatağına.
İyi geceler abla.
İyi geceler kızım.
Sen daha giyinmemişsin.
Bu adam niye bu kadar soru soruyor?
Ne gibi?
Senin yurt dışı meselen. Onu ne ilgilendiriyor?
Hocam olduğu için olabilir mi? Hem sen niye belimi tuttun ki?
Bizi mutlu bir aile olarak görsün istedim. Hocan ya.
Ne gerek var mutlu aile gibi görünmemize? Biz mutlu değiliz ki.
Biz aile de değiliz. Ben rolümü de, görevimi de yerine getiriyorum zaten. Belimi tutmana gerek yoktu.
Vardı. Çünkü herkesin senin Baran Karabey'in karısı olduğunu bilmesini istedim.
Ne oluyor böyle? Ne bu öfke?
Ne oluyor bana böyle? Ne yapıyorum? Delirmek üzereyim.